Merhaba arkadaşlar. Şu anda gündemde olan bir konu var. Ayçiçek yağ fiyatları, ayçiçek yağ fiyatları düşecek mi? Yetkili isim açıkladı. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Son dönemde fiyatı en çok zamlanan ürünler arasında yer alan ayçiçek yağı fiyatları ile ilgili son dakika bir açıklama geldi. Buna göre Büyük Helvacıgil fiyatların Ocak-Şubat gibi stabil hale gelebileceğini tahmin etti. Ayçiçek yağı fiyatları neden artıyor sorusuna ise e, başkan yaptığı açıklamalarda Tahir Büyükhelvacıgil şöyle dedi. Sadece yağ ile iş bitmiyor. Aldığımız karton, kapak, teneke ve birçok ambalajlarda da dışarıya bağımlıyız. Dolara fiyat vermek zorunda kalıyor. Öyle olunca bütün bu zorluğa rağmen yağ sektöründe arz sıkıntısı yok. Malı veriyor, özellikle tüketicilerden istirhamım ihtiyaçları doğrultusunda hareket etmeleri. Diğer kardeşlerimizin de ayçiçek yağına ulaşabilmeleri için son derece önemli. Kesinlikle bir problem gözükmüyor. Döviz hareketlerinden dolayı yardımcı ham maddelerindeki değişiklikler ister istemez ayçiçek yağı fiyatlarına da yansıdı dedi. Peki e, ayçiçek yağı fiyatları düşecek mi? Buna göre yapılan açıklamalarda çekirdek iki bin beş yüz liradan yedi bin liraya gördü. Geçen yıl ham yağ fiyatı on bin lira civarındayken bugün geldi on yedi on sekiz bin liraya. Bugün bir rafine yağı yirmi bin liranın üzerinde. Öyle olunca bu fiyatlar olağan halinde geldi. Enflasyon da buna geldi. Şubat'ta toparlayacağını umuyorum dedi. Yani Şubat aylarında ayçiçek yağı fiyatının düşeceğini söyledi. Kura en büyük etkenlerden bir tanesi ise Şubat ve Mart'ta alacağımız kontratlarda bugün bin dört yüz kırk dolarlar seviyesinde seyreden ham yağ o gün bin üç yüz kırk bin üç yüz altmış dolardan kontrat göreceğini umuyoruz. yüz dolarlık bir fiyat indirimi olacak öngörüyorum dedi ve bu da yağ fiyatlarına yansıyacak dedi. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.